Kadın erkek bir arada bulunan ortamlar mayınlı ortamlardır. Kadın erkeğe, erkek kadına zaman içerisinde cilve yapmaya başlar ve bunu şeytan kullanır. Sonuç itibarıyla hiç istenilmeyen bir yola götürebilir. Bundan dolayı kendisinin insan bir çizgisini ortaya koymalı ve bu çizgi üzerinde gitmeli. Böyle olunca da kimse onu gel işte bu akşam kafede buluşalım, efendim müzik holde biraz tartışalım, takılalım diye çağırmaz. Ama eğer siz gevşek olursanız, senli benli konuşmaya devam ederseniz o zaman da başka türlü davetler alırsınız. Bu davetleri bir iki reddedebilirsiniz, yalan söylersiniz, şunu yaparsınız, bunu yaparsınız. Ama bir müddet sonra da artık reddedilmeyecek boyuta gelir. Bundan dolayı insan çizgisini, tavrını net olarak ortaya koymalı. Ben gecelere akan biri değilim. Ben ailesiyle mutlu, bahtiyar, mesut yaşayan biriyim. Eğer birini bir kafeye götürmem gerekirse kendi hanımımı götürürüm. Ona bir kahve ısmarlamam gerekirse ona ısmarlarım. Başkasının karısıyla, kızıyla böyle şeyler yapacak halim yok diye bunu net olarak ifade etmeli. Ama e, bir işbirliği söz konusudur. Bir evrak alınacaktır, bir evrak verilecektir, bir bilgi aktarılacaktır. Bunlar insani çizgide, resmi düzeyde yapılabilir. Fakat aynı yerde çalışıyoruz, aynı patrondan maaş alıyoruz diye efendim doğum günü partilerinde bir araya gelelim, hafta sonlarında beraber takılalım türünden işlere girişilmesi netice itibariyle çok e, uygun olmayacak yollara bizi sevk edebilir. Bundan Allah'a sığınmak lazım gelir. Binaenaleyh haklı olan davamızda da kendimizi yalanlara saralarak kendimizi efendim meşru bir zemine çekme ihtiyacı içerisinde görmeyelim. Yalan yalandır. Dolayısıyla niye şarap içmiyorsun diyen birine efendim mideme dokunuyor yerine yalan söylemektense Rabbim bunu haram kıldı diye açıkça ifade etmek lazım. Efendim niye bizimle gelip takılmıyorsunuz? Benim bir ailem var, benim bir yuvam var. Böyle şeyleri tasvip etmiyorum. Ne haliniz varsa görün diye açıktan söylemek lazım gelir diye düşünüyorum.